Soruda over the past 2 decades, son 2 10 yıldır diyor. Perfect tense arayacağız. Present perfect tense arayacağız. Perfect continuous veya present perfect simple arayacağız. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, A'da var ama dikkat edin, A'da scholars çoğul olduğu için has buraya olmaz. O yüzden A şıkkını eleyeceğiz. Bu oltuya gelmeyelim. Özne yüklem uyumu yok burada has olduğu için. A elendi. Elimizde Denizli ile Edirne kaldı. Edirne'deki şıkka ikinci tarafa succeeded diye past tense vermiş. Past tense'e giden bir ifade de yok. O yüzden cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Tamam, iki tarafta uyum var. Anlama gitmenize gerek yok. Burada sadece A şıkkına özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Özne yüklem uyumu yok. Arada bazen bu tarz soru çıkabiliyor özne yüklem uyumuyla alakalı. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Cevabımız Deniz olacak. Have been devoting adıyorlar. Büyük bir önem, dikkat veriyorlar, adıyorlar anlamında 25'te. 26'da şimdi bu before'lu bir cümle var. Birkaç dakika önce var. Bir olay anlatılıyor. Ha, o zaman bomba patlamadan önce yolcular birkaç dakika önce çıkmışlardı. Yolcuyla dolu olan otobüs ayrılmıştı daha doğrusu. Yolcuyla dolu otobüs ayrılmıştı. Burada önce otobüs ayrıldı, sonra bomba patladı. Bu anlamda nerede var? Ceyhan'da var değil mi? Otobüs, yolcuyla dolu otobüs birkaç dakika önce ayrılmıştı bomba patlamadan. Ceyhan buraya uyuyor değil mi? Doktor diyor, before'lu cümle yine yukarıdakiyle benzer bir cümle. Before'lu cümlenin içini past simple, ana cümleyi de past perfect yapan bir ifade var mı diye bakıyorum. Aynı şekilde yukarıdaki gibi bu kurala uygun şık aradığımda Adana'da görüyorum değil mi? Doktor fark etmemişti. X-ray çekilene kadar durumumun ciddiyetini fark etmemişti. O X-ray çekene kadar. She took an X-ray. Adana cevabı buraya uygun.